Evet arkadaşlar merhaba. Ben bugün abim, abim konuşuyor. Abim oynuyor, ben konuşuyorum. Ben de oynuyorum. O Roblox oyunu oynayacağım ama o oyunda ben de yok. O yüzden ben de abime oyuna girmeyeceğim. Ben ev oyunu oynayacağım. Abim de kendi oyunu oynayacak. Ne dedin? Anne! Bir şey yüklüyorum.
Ah be. Yarısını kardeşim konuştu. Bir şey olmaz. Şimdi ben oynayacağım.
Ha ha. Anne!
Ve kaleci kurtardı.
Anne!
Buna aman tanrım. Sağa atladık. Kurtardık. Yahu a a.
Diyorsun sen. Sen k diyorsun abi.
Şimdi şuraya atalım. Ve gol. bir bir. Şimdi şuraya atlayalım. Ne oldu?
Abi ne oluyor?
Ne oldu ya? Ne oldu? Bir şey dondu da bilmiyorum.
Aa abi bak. İlk buradan baş.
Dur dur.
İlk buradan başlayacağım. Hayır düşünsene. Keltoş çıkıyormuş. <laughs>
Ve gol yedik. iki iki.
Evet. Altı Kasım.
Şuradan şut çekelim.
Altı Kasım.
Ve gol. Dur dur. Ben yaparım seninkini.
Ekim.
Adın ne olsun bana söyle.
Hmm. Ben yaparım. M.
Melis. Melis.
E, beş. Beş. Sekiz.
Dört sıfır.
Bak şunlardan birini yap.
Ama
Gol atmışım. Yeah! Kazandım.
abi. Ne yapalım numaramı?
Numaranı, adını Melis
Yedi.
yedi dokuz beş ay iki. Bu, bu olsun.
Olur.
Şifrem de
Dur. Melis Pro. Abi.
şifremi söylemeyeceğiz arkadaşlar. Çünkü Melis'in hesabını çalmayın.
Yeah.
Ve tamam.
Şekiller. Lö lö lö.
Direkten döndü. Yes! Ve bu çok komik. Kardeşim çok komiktir.
Keltoş çıktı. Bu ne bu ne? Bu ne bu ne? Allah'ım ben ya Rabbim Allah'ım şubur.
Hayır, birazcık bekliyorsun, düzeliyor.
Ha.
Crossbar, yeah. Oh yeah baby. Oh.
No.
Notch. Ve gol, sanırım kazandık.
Abi birazdan ben de video çekeceğim.
Tamam, tamam çek. Üç,
Bana ne, ben tokum sen ne? Artık sen de. Allah'ım sen sabır ver ya Rabbim sabır ver.
dört, bir sanırım yendik. Yeah! Kazandık. altı puanla lideriz. altı puanla lideriz.
To. To yazıyordu ya.
Katar. Sanırım son maç.
Ben neden keltoşum? Esvim the go. Abi söyleyebilir miyim?
Aa.
Ben neden burada?
Yes.
Keltoşum da burada varsa.
Hayır, birazcık bekliyorsun.
Ev oyna.
Ev oyunu zaten burada.
Hayır o değil. O değil.
Üç bir yahoo. La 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 la. Crossbar yes baby baby oh.
Hayır, var. Oh yeah.
Atarsam bitiyor.
O
La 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 puan.
Hmm.
Ve Amerika o.
What the hell?
Shoot ve gol. La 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 la. Ama burada bir gruplarda neden penaltı çekiyor zaten onlar. Du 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 du. Du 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 du. Aa, kaçırdım.
Hayır. Abi gene böyle.
Bakayım.
Oh.
Haydi güzel çek şöyle. Şut ve gol iki bir.
Hayır olmuyor.
Ne? Bakayım mı? Bak oluyor.
O, o benim tabletim. Hmm.
Of.
Bak, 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 bak. Allah Allah.
Üç iki yanıyorum.
Hmm.
Aa, üç üç. Aa, tam şöyle. Yahoo, sanırım şampiyonuz. Haba. Beş dört sanırım yendim.
Abi. Ay dur. M. G.
Ve altı beş altı beş senin ayağını yerim.
Yo bana ne? Tamam anne ben kesin seni ye.
Şimdi oyundan çıkalım. Başka oyuna gireceğim. Kafa topu oynayacağım şimdi.
Abi ya yapma ya. Zaten yapamıyorum şu işi.
Kişi mi?
İş!
<laughs> Melik.
Kıracağım bunu ya.
Sakin ol. Nadir paketten ne geliyor? Ne geliyor? Ne, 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 ne. Hadi krampon gelsin.
Hı?
Krampon gelsin. De, krampon, krampon, krampon.
Küçük odada.
Giydim kramponu. Oyna dedim.
Bir mahalle gidiyor.
Bakalım kiminle karşılaşacağım. What the hell?
Oyuncular yerlerini aldı, maç başlıyor.
Şimdi spiker konuşacak, ben konuşmayacağım.
Top atışıyla maç başladı. Her iki oyuncuya da başarılar.
Ya hocam ya.
Maç tekrar başladı.
Ne yapıyorsun? Korktun mu kardeş?
Oynamayın, maç devam ediyor.
Ya.
Mükemmel bir gol.
Ama ben gol atmıştım.
Yerden sert vuruş. İşte bu kadar. Top yağmuru geldi. İşler karıştı. Kafayla şut çıkardı. Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Havadan vurdu. Top direğe çarptı. İyi vurursa gol olur. Skor iki bir.
Ay.
İyi vurdu.
Ya. Bu nasıl bir oyuncu?
Kafasıyla vurdu. Sürekli doksanı görüyor. Şanssız direkten sekiyor. Artık kalan top buz oldu.
La la la.
Beraberlik golü her an gelir. Gol! Direkten gol geldi. Güzel bir gol.
İki oyuncu da eşitliği henüz bozamadı. Üstten gol peşinde. Gol, gol, gol.
Ya
Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi. Maçta son düzlüğe girildi. İyi vurdu.
yes. Bunu kazanmam gerek.
Allah'ım bu nasıl savunma? Direğe çarptı. Şansını maç üç üç.
Ya. Bir de kafa atıyor.
Şansını üst taraftan deniyor. Maç şimdi dört üç.
Bir de kafa atıyor.
Ayağının içiyle vurdu. Son saniye golü gelirse tribünler yıkılır. Gol, gol, gol. Havadan vuruş. Maçta son anlar. Maç sona erdi. Maç
Ben şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi berabere gittiğimiz için video bit bitiyor.